Yok aşağıda mı? Burada ayaküstü mü?
Şey, e, adı neydi?
İMEP programı kapsamında e, Kahramanmaraş İl Koordinatörüyüm. E, burada da bir mesleki eğitim merkezimiz var ve mesleki eğitim merkezimizde e, çırak öğrenci yetiştiriyoruz. E, ikinci sene sonunda kalfa, dördüncü senesinde usta olan bu öğrencilerimiz yeni müfredatla birlikte artık lise mezunu da olabiliyorlar. E, bu programı çok önemsiyoruz. Hem bölgemizdeki Suriyeliler ve Türkler e, açısından e, iyi bir kaynaşma programı olduğunu düşünüyorum. Hem sosyalleşmeleri hem de eğitimlerini alması açısından e, özellikle e, göçmen vatandaşlarımızda yaş sınırının da olmaması ve bazı güzel imkanlarla birlikte geliştirilen bu program içinde bütün Kahramanmaraş halkının bize destek olmasını rica ediyorum.